Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allahu Teala bu ismi şerifi Yuşa Aleyhisselam'a indirmiş ve bu ismi şerifin bereketiyle onun kavmini ıslah etmiş ve hükümlerini onlar üzerinde geçerli kılmıştır. Hangi esmadan bahsediyoruz? Ya Samedu min gayri şebihin fela şey'e kemislihi ya Samed. Yani ey kendisinin hiçbir benzeri bulunmayan, herkes kendisine muhtaç olup kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ve hiçbir şey kendisine benzemeyen Ya Samet. Evet dostlar, zikrimiz bu. Bu zikrimizin kaynağına gelecek olursak, Erbain-i İdrisiye isimli değerli bir eserde bulunan 40 esmadan bir tanesi. Ya Samedu min gayri şebihin fela şey'e kemislihi ya Samed. Yani Yuşa Aleyhisselam'a bu isim bu maksat ile indirilmişse anlaşılması gereken şey şudur ki bu ismi zikreden kişiler de nedir? Hem kendilerini hem de başkalarını ıslah etmek niyetiyle bu zikri çekebilirler. Bu zikirle alakalı kanalımızda yine onlarca fazilet mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun.